Oradan acıtmayan bir yara bahşet dostum. Hayatımızı tam ortasından dinamitlesin. Ezip geçsin. Namımız yere serildi diye bilinsin. Oradan bir selam ver dostum. Yaralarımız amenna çeksin dertlere. Vuran hayata borcumuz olsun. Derin bir gülüş yağmurla. Eyvallah dostum. Merhametle sarılmaktır yaşamanın ikizi. Boynumuzun borcudur şükretmek. Kan revan denizinde boğulurken eyvallah dostum, eyvallah. Bir Ademoğlu geçti bu dünyadan. Cesedinde buruk bir tebessüm. Ne kadar çok yanlış yaptı. Ne kadar çok yandı. Cennetini kaybetti. 5 lira etmeyen bir elmadan. Elveda Havva, elveda gözümün içi. Ömür ne kadar kısaymış. Altı üstü hepsi iki arşınlık kefen kadarmış. Daha söyleyecek sözümüz vardı halbuki. Yıldızları taşıyacaktık gökyüzünden. Bir çiçeğe rüzgar olacaktık. Bir kanadı incinmiş kuşu uçuracaktık. Ve sonra bir akşamüstü her yeri kızıllık sardığında sarılacaktık gökyüzümüzün altında. Olsun bakalım, her şarkı yarım kalsın, dudaklar mahzun, eller soğuk. Yaz sıcağında üşüsün çocuklar, bütün beyazlar siyaha bürünsün. Şair de bunu yazsın. Senin gözlerin, senin gözlerin, bir ırmağın şırıltısı, göçmen kuşların vatanına varması, yeni doğmuş bir bebeğin ağlaması, kurumuş dudaklara bir yudum su. Senin gözlerin sabah aydınlığı, ikindi telaşı, akşam karanlığı, bir menekşenin açması, yolların varması, gök kuşağının göğe kurulması, iki dilsizin anlaşması, annesiz kalmış bir çocuğun bir bayram sabahı yeni ayakkabıları ile uyanması. Senin gözlerin kızarmış ekmeğin kokusu, tarladaki taze kekik, nazenin yürüyüşlü bir geyik, bir küheylanın yelelerinin savrulması. Senin gözlerin, meridyenlerin başladığı nokta, aniden dünyanın durması, kalbin havasız kalması.
Senin gözlerin söylenmiş tüm şarkılar, Orta Asya'nın bozkır vadileri, coşkun Tuna nehirleri, Taif sokakları, Kudüs'ün ağlama duvarı, İstanbul'un nazı, bilge bir Kızılderili'nin dönmesi ateşin etrafında, karanlıkta parlayan kedi gözü, bir şairin yüreğinin yanması, özlemesi sevenlerin gurbette. Senin gözlerin anne tokadı, baba kokusu, kitabın ilk sayfası, ilk aşkın gülümsemesi. Senin gözlerin intihar akşamları rengi, bir gönül kırmanın acısı, karabasanlardan uyanma mutluluğu, senin gözlerin sigara dumanı, parmaklarıma sinmiş elinin kokusu, kırmızı ışıkta geçmek dünyayı. Senin gözlerin ölmenin diğer adı. İlk taşı sen attın kalbimin tam ortasına. Ne kanım aktı ne gözyaşım. Ah bile etmedi varlığım. Ruhumun canı yandı. İlk yumruğu sen vurdun böğrüme. Gözümün feri söndü. Pusulamın yönü şaştı. Umudumun yolu kapandı. İlk hüznü sen attın içime. Saçlarım dağınık, üstüm başım kirli, ayaklarım yaralı kaldı. İlk taşı sen attın. Aşkın kanadı kırıldı. Öyle güzel gel ki sözlüklerdeki bütün gelmek kelimeleri derin bir oh çeksin.